İçebilirsin yani. Abi ekonomiyi soruyoruz. Emekli e, bu hafta gündemde ağırlıklı olarak biliyorsunuz emekli maaşlarına gelen zamlar konuşuluyor televizyonlarda, haberlerde. Bu konudaki düşünceleriniz nedir?
Ben her şeyin müstahak olduğunu düşünüyorum. Müstahak.
İstediler, verdiler mi diyorsunuz?
Sadece istemek de önemli değil. Ya şöyle söyleyeyim ben size. Yıllar önce bir kitap okumuştum. Ee, Nazi zamanı. Berlin halkı İkinci Dünya Savaşı'nda sonlarına gelmişken herkes sanıyormuş ki Moskova'ya girdik.
Kazandık savaşı.
Ta ki sabah Berlin bombalanıp Rus tanklarını caddede görene kadar.
Evet.
Neden?
Öyle haber verilmiş.
Heh. Çünkü gazete o zamanki, radyo S S'in elinde. Her şey gayet normal. Halk bilmiyor ki. Sorgulamaya çalışan da çat diye gidiyordu. S S'ler ne yapıyordu? Gidiyordu. Bir de siyah bir zarf bırakıyor. Kimse sorgulayamıyordu.
Goebbels taktikleri.
Peki ha şimdi Nazi olarak adlandırmayalım ama ben doksan dokuz krizini de yaşadım Adana'da. Büyük bir, ya doksan dokuzda da çok büyük bir devalüasyon vardı.
iki bin bir krizi.
iki bin birde çok büyük bir darbe yaşadık.
Evet. iki bin birde bir evet kriz oldu.
Ama o zamanki basına bak, yanlı ya da yansız hiç önemli değil. Ya bugün bir bir şey vardı.
Bir basın vardı yani.
Bugün hangi televizyonda aç yandaş kanalı, zaten sekiz dokuz tanesi bu. Açıyorsun. C H P bunu yapmış. Seçim bitmiş, C H P hala bunu yapmış. İşte e, İYİ Parti böyle olmuş. İşte NATO'da istediğimizi aldık. Lan bir Allah'ın kulu da demiyor ki ya arkadaş, ekonomi ne halde?
NATO'da istediğimizi aldık mı diyorlar.
Ya onu da geç.
Öyle mi diyorlar?
Ya yaz, yazmıyor mu alt yazıda?
Ben izlemedim de.
Ya açın izleyin, her kanalda var.
Yani Türkiye'nin dediği oldu mu diyorlar.
İstediğimizi almışız. Ya alıp almamak da mesele değil.
İstediğimizi aldık diyorlar.
Gerçek soruna niye bakmıyorsunuz?
Tabii ki.
Niye bakmıyorsunuz? Ticaretle uğraşıyoruz. Sorun şuradaki elli tane esnafa, eğer ellisi de dibine kadar borçlu değilse ve yalanla dolanla ticareti gününü günü kurtarmaya çalışmıyorsa ben bu kullarımı keserim.
Mesela şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Ee, bir kısım vatandaşlarımız e, diyorlar ki mesela o kadar bak İstanbul'da Tofaş tarzı bir araba görebiliyor musun? Arabaların hepsi lüks, trafik dolu, işte oteller dolu, restoranlar dolu, kafeler dolu. Mesela şimdi bunu söyleyen vatandaş ama şunun farkında değil.
<clears throat>
Mesela kaç tane araç üzerinde haciz var? Kaç tane tapu üzerinde haciz var?
Adliye, adliyelerdeki icra dairelerine gitsinler, bu kadar bu kadar sokak artık koridorlara sermişler.
Bunlara hiç adli...
Bakın Osmanlı batmaya yakın Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırmıştı.
Evet.
İnsanlarımız tarihini de okumaz. Ya bugün A T M'den para çekiyorsun, gıcır gıcır. Döviz bürosuna git para al, gıcır gıcır. Bankalardan para çekiyorsun, gıcır gıcır.
Çünkü para basılıyor.
Para basıyor. Neye karşılık?
Mehmet Şimşek zamanında dedi ki kardeşim bunu yapmayalım sonra uçurum diye adam kafasını aldın götürdün. Ne oldu da geri getirdin? Olacağı buydu. Bu dolar otuzu görmeyecek mi? Herkes görüyor. Bilmiyor mu yani? Bu kadar mı aptalız? Bakın A'sını B'sini düşündüğümden değil. Tayyip Erdoğan yani
Kesinlikle. Kimin yönettiğinin bir önemi yok. Önemli olan o politikaların yanlış mı doğru mu olduğu.
inanın şimdi şimdi başa gelsin Türkiye'nin ülkemin iyiliğine yapacaksa ya isterse içki içsin. O Allah'la onun Allah'la onun arasında ya.
İsterse namaz kılsın, ne yaparsa yapsın. Kendi, kendi.
Din Allah'la kulun arasında. Ama yönetici bir şeye alet etmeyecek. Benim türbanlı bacım, benim bilmem neyim. Ya bu konuları geçin artık ya. Gençlerimizin çoğu dini sorguluyor ya. Bahçeli çıkmış diyor ki gençler deist oldu. Acaba niye oldu? Acaba yirmi sene evvel böyle bir sorun mu vardı? Bu kadar mıydı? Gençler İslamiyet'i sorgular oldu. Bu muydu sizin İslami düşünceniz? Çoğuna gidin, dine inanmıyor. İslamiyet'e inanmıyor.
Evet.
Dini sorguluyor. Kur'an'ı sorguluyor.
Çünkü gerçek İslam'ın o olduğunu zannettikleri için
Hayır diyor ki genç, ya eğer diyor İslamiyet buysa bu ne?
ben değilim. Evet, bu ne diyor? Doğru.
Ben bu kadar emek verdim. Demek ki sen benim işte yok bilmem ne çocuğu, yok bilmem şuncu buncu, soruları çal adam. Bu kadar emek veren genç Allah'a dua etmiyor mu? Kafir mi bu? Niye bunun hakkı olmadı? Niye bunun duası kabul olmamış? Genç bunu sorgulamakta haklı. Ama çıktılar mı? En dürüst Müslüman onlar. Milletin başına kışıyla bakıyorsunuz, çok affedersin. Ya kardeşim, bakmak istemeyen, görmek istemeyen görmez zaten. Nefsini tutan tutar zaten. Bırakın bu işleri. İnsanların boğazına bir bakın. Yani günahım kadar sevmem Demirel'i. Yani öldü gitti, Allah rahmet eylesin. Günahım kadar da sevmem. Ama çok doğru bir lafı var. Boş tencerenin yıkmayacağı adam yoktur.
Ama bu tencereler boş değil miydi bu seçimden önce?
Aa, boştu ama
Peki niye yıkılmadı? Demirel'in dediği niye olmadı?
çok güzel bir laf vardır sosyalizmde. Ee, Rus devlet başkanı eski ismi de şimdi aklıma gelecek.
Gorbaçov mu?
Yok değil, daha eskilerden. Ee, diyor ki demokratik ülkelerde diyor oyu veren değil diyor sayan önemlidir. Ne kadar ince bir söz değil mi? Oyu veren değil, sayan önemlidir.
Sayan
Artık sistem her şey. Bugün Türkiye'de insanın aklı mantığıyla zorladılar. Evet hayır olayında büyük şehirlerin hepsi açık ara gitmişken neymiş? Gümüşhane'de yüzde yüz aldık diyor ya. Ya Gümüşhane'nin kökü Allah aşkına oy kullanan gün görenin üçte biri yok ya.
elli bin.
Kim yedi bunu? Atı alan Üsküdar'ı geçti dedi.
Ya bakın ne diyorum, A'sıyla B'siyle değilim ama bu kadar da mantıkla oynamayın.
Peki bunlar olurken, bunlar olurken ben de katılıyorum sana. Yani bu fikirlerine katılıyorum. Yani muhalefet de bu işin üzerine gidemedi. Öyle değil mi?
Bizim muhalefetimizin en büyük yanlışı nedir biliyor musunuz? Solcu bir düşünceye sahip olan. Yani solcuyum derken e, Türkiye'de solculuk ateistik olarak adlandırılıyor ama değil.
Evet.
Yani benim Allah inancım, belki de Kur'an olan bilgim en iyi sağcıdan iyidir. O ayrı bir şey, o tartışılır. Ama bizim muhalefetin en büyük hatasını biliyor musunuz? Sadece muhalefette kalmakla uğraşmak. Derdi o. Yıllardan beri sosyalist olarak hangi iktidara gelmiş Türkiye'de? Ama bugün hala medyaya baktığınız zaman hem sosyal medya olsun hem yerel medyalar olsun, çıkın bakın. Ya işte C H P gelirse ahıra çeviriyormuş. Lan, lan C H P iktidara gelmeyeli altmış yıl oldu. Yani Allah'tan kork be adam. Ya artık hala mı buradasın sen? Yani Türkiye Cumhuriyeti ya ya nerede kim ya bunların da Allah aşkına o azmendi dedikleri bir bilmem ya sizin projenizde be kardeşim.
Ezanlar yasaklanır, Kur'an yasaklanır, başörtüsü yasaklanır diyen vatandaşlar var.
Niye bunu kandırıyorsunuz insanları ya? Tramvayda benim başörtülü bacıma bilmem ne yapmışlar. Ertesi gün adam çıkıyor diyor ki kardeş yalan diyor, adamı görevden alıyorsun. Camide içki içilmiş diyor. İmam doğruyu söyleyince imamı görevden alıyorsun. E niye bunu yapıyorsunuz ya? Ya bu ülkede İslamiyet'e ne zaman böyle saygısızlık yapılmış? Ben hiç görmedim. Ama bunlara göre yapılmış. Yani olay İslamiyet olayı mı? Değil. İslamiyet'i yaşatmak istiyorsan herkesi hakkıyla doyuracaksın, adaletli olacaksın, düzgün bir terazide tutacaksın, İslamiyet'i gerçekten uygulayacaksın.
Adaletli olacak.
Ondan sonra bak İslamiyet nasıl gidiyor. O zaman dersin ki içen içer, içmeyen içmez. Ya Peygamber Efendimiz zamanında kendisi bu kadar zorlamamış ya. Kendisi bu kadar dikte etmemiş ya. Size ne oldu? Yani niye olayları buraya getiriyorsunuz? Niye bu din çatışmasına götürüyorsunuz?
Geçen bir arkadaş çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki devlet idarecilerinin yediğini halk yiyemiyorsa bunun adına Müslümanlık denmez. Güzel bir söz söyledi.
Çok doğru. Bizim halkımızın şu sıkıntısı var. Diyelim ki siz bir devlet memurusunuz, değil mi? Devlet memuru kimden maaş alır? Devletten maaş alır.
Devletten alır.
Peki.
Halkın vergilerinden.
Halkın vergisiyle.
Evet.
Siz bir resmi dairede memursanız ne yapmakla mükellefsiniz? Ben oraya geldiğim zaman bana hizmet etmekle, gereken şeyi uygulamakla ve yeri geldiği zaman otokontrol denilen bir sistemde yaptığın hatayı, yaptığın bir şeyi sorgularım ve gereken cezayı veririm.
Hizmet etmek zorunda. Evet.
Bizim ülkemizde maalesef geçmişte de şimdi de bu aynı. Liderin bizim hizmetçimiz olduğunu, bize hizmet etmekle o beş yüz elli, beş yüz, altı yüz tane adamın seçtiğimiz, bizim vermiş olduğumuz yetkiyle dokunulmazlık alıyorlar ya, ne dokunulmazlıysa bu, alıyorlar ya.
Evet.
O insanların Bizim hizmetkarımız olduğunu, bize hizmet etmesi gerektiğini ve geri geldiği zaman hesap verme, bunu unutuyoruz.
Bizi temsil etmek için oraya gittiklerini.
Çünkü o noktaya gelen öyle bir noktaya geliyor ki padişah gibi.
Şimdi bir vekil, bir vekil, sen oy verdiğin bir vekil geldi buraya. O vekil, sen asil. Kim kime düğme iliklemeli?
O bana.
O senden düğmeni ilikleme bek- bekliyor.
Bakın.
İtibar kazandığını. Sen halbuki senin vekilin o.
Makamına, mevkisine saygı göster saygı göstermek zorundayız.
Makama tabii ki aa, kesinlikle.
Kesin bakın, küfüre karşıyım.
Kesinlikle.
Kim olursa olsun hakaret.
Hakarete, küfüre, aynen.
Çünkü o kim olursa olsun ne şekilde gelmiş oluyorsa eğri ya da doğru.
Eleştiri
Ama benim ülkemin cumhurbaşkanına, benim ülkemin başbakanına, milletvekiline ve de e, tabii doğru olmak şartıyla bakanına kimse hakaret edemez. Makama saygı duymak zorundasın.
çok doğru.
Yanıma da gelirse tokalaşacaksınız. Gereken şeyi fikir olarak tartışabilirsin.
Eyvallah.
O ayrı bir şey.
Makamına saygı son.
Ama o da sana saygı duymak zorunda.
Tabii ki.
Sana şurada hakaret ver, git işine, siktir ol git, çok özür diliyorum.
Çemkirmeyecek seni yani.
Konuşurmayacaksın. Belki vatandaşın canı yandı. Belki o anda bir hararet. Çünkü insanlar geçimden, ya bakın boşanma davalarına bakın ya. Allah aşkına haddini aşmış durumda ya. İnsanlar, gençler evlenmekten korkuyor ya.
Şimdi aile müessesemiz zarar mı görüyor? Şimdi boşanmaların sayısı arttı, evlenememenin sayısı da arttı.
Tabii ki yani nasıl evlensin?
Bu şu demektir, aile e, kurumu gittikçe Türkiye'de çöküyor.
Ç- çatır diyor.
O zaman bir toplum ne olur, nereye gider?
Tamamıyla çöküş.
Ahlaki bir çöküş.
Her türlü. Bu her türlü olur. Çocuk yetiştirmede sıkıntı yaşarsın çünkü psikolojin yerinde değil.
Genç bir nesil gelmez.
Çünkü ya şu, şöyle düşünün.
Halbuki genç bir neslimiz var bizim.
Çocuğunuz var. Belli noktalardaki mesela özellikle sosyal medyada bakıyorsun insanlar öyle bir noktaya gelmiş ki belli bir kesim yüzde onluk yüzde on beşlik kesim şaşalı bir yaşantı içerisinde. İşte yemesini içmesini paylaşıyor vesairesini paylaşıyor. Sen çocuğuna bir kere veremezsin. iki, üç, dört. Sonucunda o çocuk bir de sosyal olarak bir şey veremediğin zaman, bir de psikolojik olarak e, ona iyi gelmediğin zaman, çünkü kendine yetemiyorsun, yeteri kadar sorunla boğuşuyorsun. Kirayı mı, elektriği mi, suyu mu, okulunu mu, harcını mı, bunu düşünmekten çocukla sohbet etmeye, ne bileyim bir vakit geçirmeye fırsatın olmuyor. Hanımınla muhabbet etmene fırsatın kalmıyor sinirden. Ya çünkü A dese arkasından bir şey patlayacak gibi geliyor. Çünkü akşama kadar yeteri kadar şeylerle uğraşıyorsun, düşünüyorsun. E şimdi bu çocuk Allah aşkına bir taraftan bir şey görüp de bir taraftan bazı isteklerini gerçekleştirmediğin zaman ne olur? Kopma noktasına gelir. Bu çok büyük bir tehlike. Bu çok büyük bir tehlike. Ama tabii ki onların umurunda değil.